Merhaba, bugün size yarım yüzyılı aşkın süredir cerrahi eğitiminde vazgeçilmez bir rehber olarak kabul edilen, genel cerrahi alanında çalışan profesyonellerin yanı sıra tıp öğrencileri ve asistanlar için de temel kaynak olma özelliğini koruyan Schwartz Cerrahinin İlkeleri on birinci baskı kitabını tanıtmak istiyorum. on birinci baskıyla cerrahi bilimindeki en güncel gelişmeleri kapsamlı bir şekilde sunmaktadır. Temel bilimler, anatomi, cerrahi teknikler ve mesleki gelişim gibi konularda en kapsamlı bilgileri sunarak cerrahi eğitimde yeni bir bakış açısı getirmektedir. Bu baskıda yer alan ERAS, web tabanlı eğitim, sosyal medya gibi modern cerrahi uygulamalarına dair yenilikçi bölümler, cerrahların en güncel teknolojiler ve yöntemler konusunda bilgi sahibi olmalarını sağlar. Kitapta cerrahi uygulamaların her aşamasını görsel olarak destekleyen bin üç yüzden fazla renkli illüstrasyon ve sekiz yüz fotoğraf yer almaktadır. Detaylı anatomik şekiller, cerrahi tekniklerin adım adım gösterimi ve gerçek hasta vakalarıyla desteklenen görseller, cerrahlar için öğrenmeyi daha kolay ve etkili hale getirir. Kitap, teşhis ve tedavi yönetim algoritmaları, kanıta dayalı özet tablolar, kritik öğrenme noktalarını vurgulayan kutucuklar gibi öğrenmeyi kolaylaştıran birçok yardımcı içerikle donatılmıştır. Bu format, cerrahların karmaşık klinik durumlarda hızlı ve doğru kararlar almasına yardımcı olur. Schwartz Cerrahinin İlkeleri cerrahi eğitim ve uygulamada altın standart kabul edilen bir kaynak olarak modern cerrahi uygulamalara dair en güncel gelişmeleri içermekte ve dünya çapında cerrahların güvenle başvurduğu bir rehber niteliği taşımaktadır. on birinci baskı, yenilenen içeriği, genişletilmiş bölümleri ve yüksek kaliteli görsel desteği ile şimdiye kadarki en iyi sürüm olarak öne çıkıyor. Cerrahlar, tıp öğrencileri ve asistanlar bu kitapla hem temel bilimleri hem de cerrahi teknikleri mükemmel bir şekilde öğrenebilir ve klinik uygulamalarında en güncel bilgilerle donanmış olurlar.